Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında köfte ve patatesin bir arada olduğu soslu muazzam bir lezzet hazırlıyoruz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. İlk iş olarak köfte harcımız için 600 gram yarım yağlı dana kıymanın üzerine 1 adet rendelenmiş kuru soğan ve aynı şekilde rendelenmiş bir diş sarımsak, yarım çay bardağı galeta unu, 1 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz ve birer çay kaşığı ölçüsünde olacak şekilde pul biber, karabiber, kekik ve kimyon ekliyorum. Son olarak ince kıyılmış bir tutam maydanoz ilave ediyorum ve kabın içerisindeki malzemelerin hepsini kısa bir süre iyice yoğurarak hazırlıyorum. Yoğurma işlemini bitirdikten sonra hazırladığım kıymalı harçtan parça alıyorum ve ilk önce avucumun içerisinde toparlıyorum. Sonrasında diğer elimle üzerine bastırarak biraz incelterek şekil veriyorum. Diğer köfteleri de aynı şekilde hazırlayıp daha sonra kullanmak üzere kenara alıyorum. Ve yemeğimiz için kullanacağımız diğer malzemelerimiz de şöyle: 4 adet önceden yuvarlak dilimlenmiş patates ve aynı şekilde hazırlanmış 4 adet de domatesimiz var. Patates ve domatesleri sizlere gösterdikten hemen sonra kenara alıyorum ve hemen sonrasında 2 dilim patatesin arasına 1 adet köfte yerleştirip üzerine de bir dilim domates koyuyorum. Sonrasında da dik olacak şekilde yuvarlak büyük boy bir borcam tepsisinin içerisine yerleştiriyorum. Diğer malzemeleri de aynı işlemi uygulayarak görmüş olduğunuz şekilde tepsinin içerisine yerleştirdikten sonra yemeğimizin sosu için bir kap içerisine 1 yemek kaşığı domates, 1 tatlı kaşığı biber salçası, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 2 su bardağı da sıcak su alıyorum. Ardından kısa bir süre karıştırarak hazırlıyorum. Ve hazırladığım salçalı karışımı patates ve köftelerin üzerine ekleyerek önceden 200 derecede ısıtılmış fırında yaklaşık 30 dakika kadar pişmeye bırakıyorum. 30 dakikanın sonunda yemeği fırından çıkarıp üzerine biber dilimleri yerleştiriyorum. Ve tekrar yemeğimizi fırına koyarak 15 dakika daha pişirip fırından çıkardıktan sonra 5-6 dakika dinlendiriyorum. Son olarak üzerini maydanoz yapraklarıyla süslüyorum. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına abone olmayı, tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazarsanız çok sevinirim. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Ve yemeğimizin güzelliğini görüyorsunuz. Bana göre sofralarınıza yakışacak, yapılışı oldukça kolay, inanılmaz lezzetli bir tarif oldu. Daha önce denemediyseniz umarım sizler de bu güzel lezzeti dener ve seversiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.